Merhaba sevgili yükselen oğlaklar. on iki on sekiz Haziran e, haftası burçları yorumuna başladık. Size geldi sıra. Ay Koç burcuyla pazartesi salı haşır neşir olacağız. Gökyüzündeki ayın Koç'taki seyri daha enerjik hissedeceğimiz, efor sarf edeceğimiz konuları da işaret ediyor, girişimleri de işaret ediyor. Hane evinizde, evinizde hareketin arttığı pazartesi salı, evinizle ilgili konuların alım, satım, dekorasyon, taşınma, yerleşme, tadilat, bakım gibi konuların e, gündeme geldiği, toprak arsa işlerinin, miras konuların gündeme geldiği bir haftanın başı. Ve hafta ortasına geldiğinizde de Ay Boğa'da olacak. Çok güzel bir gökyüzü, muazzam bir dizilim var. Kuzey Ay düğümü ve şans gezegeni Jüpiter Ay ile birlikte orada olacaklar ve gerçekten beşinci ev çocuklarınızın şansıyla ilgili, sizin aşk eşinizin şansıyla ilgili, yatırımlarınızla ilgili sürpriz çıkışlar, çocuklarınızın sürpriz fırsatları ayağına gelmesi, eşinize fırsatların ayağına gelmesi gibi sevinçli fırsatları da, keyifli haberleri de hafta ortasında alacağınızı söyleyebiliriz. Çünkü gökyüzündeki sinyaller bu yönde. Evet, hafta sonu ay ikizleri geçiyor ve İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Sağlık evinizde bu yeni ay ikizlerde ilerliyor olacak. Hem sağlık hem rutin hayatınız, iş hayatınızla ilgili yeni başlangıçların filizlen, e, toprağa, e, fikirlerin toprağa ekildiği, dolunayda da bunları filizlerin, bunların ortaya çıktığı bir sürece imza atıyor olacaksınız. Yeni fikirler, yeni girişimler, yeni hedefler, yeni başlangıçlar sizinle olacak. Sağlığınıza yönelik olsun, evdeki evcil hayvanlarınıza yönelik, onların sağlık durumları, rutin hayatları ile ilgili yeni başlangıçlar, yeni fikirler oluşturduğunuz bir hafta olacak. Şimdiden muazzam güzel bir dizilimle birlikte haftaya başlama mesajını verdik. Gelsin o zaman. Sizi seviyoruz yükselen oğlaklar. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.